İyi günler anne ve anne adayları. Bugün önemli bir konuyu konuşuyoruz. Tekrarlayan gebelik kayıplarınız var. Yani 2, 3 düşük yaptınız, belki 4 düşük yaptınız. Ne yapayım böyle acaba bebek hep düşük oluyor. Acaba tüp bebek mi yaptırsam? Bir kere bu girişim son derece yanlış. İlk önce gitmeniz gereken bir perinatoloji uzmanı. Niye? Bu düşüklerin ilk 3 ayda olan düşüklerin bir kere %60-70'i bebekte bir kromozom bozukluğu var. Yani isteseniz de bu bebek yaşamayacak. Vücut bunu reddediyor, atıyor zaten. Size bir fayda dokunuyor. Yani iyi bir şey yapıyor. Bu hayırlı bir iş oluyor. Dolayısıyla bu önemli. Bir kısmında da zaten bebekte fiziki kusur var. Vücut bunu reddediyor. Diğerlerinde rahimde bozukluk olabilir, sizde pıhtılaşma bozukluğu olabilir vesaire vesaire. Tüp bebekteki iş anne babada herhangi birinde bir translokasyon, gen kromozom bozukluğu olursa bu da çok çok düşük olasılık. Dolayısıyla ilk başta tüp bebek kesinlikle gitmiyorsunuz. Yapmanız gereken ilk önce iş bir perinatoloji uzmanına gidip araştırma yapmaktır. İyi günler.